Herkese merhabalar, herkese sevgiler. Online koçluk video serilerimiz devam ediyor. Bugünkü video serimizde yine bir sayısal öğrencisi var ve bu da 12. sınıf öğrencisi. Beyza online koçluğu yaptığımız öğrencilerimizden biri. Yaklaşık 2 aydır online koçluğumuzu sürdürüyoruz. Beyza'nın profilinden biraz bahsetmek istiyorum size. Herkes gibi o da pandemiden dolayı okula gidemiyor, örgün eğitim alamıyor, uzaktan eğitim derslerine katılmıyor ama kursa gidiyor. Bu öğrencimiz kursa gitmektedir. Hafta sonu kursuna gidip tüm derslerin eğitimini almakta. Şimdi Beyza için nasıl bir program uyguluyoruz? Bir bunları göreceğiz. Tabii ki Beyza'yı arayacağız, görüşeceğiz kendisiyle. Yine diğer öğrencilerde olduğu gibi Beyza'nın da bundan haberi yok. Videonun sonuna doğru, görüşmenin sonuna doğru kendisine bunu açıklayacağız. Eğer izin verirse videoyu yayınlayacağız. İzin vermezse zaten bu videoyu da görmemiş olacaksınız. Şimdi hemen Beyza'yı arıyoruz. Normalde görüntülü görüşümüz ama bu sefer sadece sesli olacak. Evet, Beyza merhabalar.
Merhaba hocam.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Nasıl geçti bu hafta çalışmalar?
Gayet iyiydi. Sadece çarşamba ve perşembe günleri istediğim gibi çalışamadım. Onun dışında çok iyiydi.
Çarşamba ve perşembe. Hayırdır? O zaman niye çalışamadık pek?
Bilmiyorum. Sınav olmuştuk salı günü. Belki onun etkisidir. Sınav bitti. Birazcık rahatlamadır belki. Bilmiyorum.
Evet.
Pek de
Arada öyle şeyler olur. Bunlar normal. Şimdi biz haftalık planımıza bir geçelim ama haftalık planlamadan buraya geçmeden önce biraz önce doldurdum bunları. Fark etmediğimi zannetme. <laughs>
<laughs> Yakalandık.
Yakalarım tabii ben seni.
Ben bu not defterime kaydediyorum da oradan geçirdim.
Ya bari en geç cumartesi doldur bari bunları.
Böyle sürekli açması zor oluyor.
Görüşmeye kalmış 5 dakika yeni yeni doldurmaya başlıyor. Bir de jet hızıyla dolduruyor hepsini var ya. Hemen bir bunları bir inceleyelim. Şimdi bir soru takip alanına bakalım. Soru takip alanında bu hafta kaç soru çözmüşsün? Toplamda 1000'e yakın soru çözmüşsün. Tamam.
Kimya yüzünden birazcık daha az oldu geçen haftalara göre. Peki kimyayı niyeyse çözmedim bu hafta.
Evet. 1000'e yakın soru. Geçen hafta yine 1000'e yakın soru. Ondan önceki hafta da yine 1000'e yakın soru. Tamam. Bunları konu anlatımları yavaş yavaş azaldıkça arttırmaya başlayacağız. Haberin olsun.
Tamam.
Deneme sınavına girdin. TYT, Sadık Uygun Yayınları. En son buna girmişsin bu deneme sınavına.
Hı hı.
Türkçe nihayet 33 net. Gerçekten tebrik ediyorum artık. Güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Yani umarım bu şekilde devam eder. Bak matematikten vesaire bundan korkma. Büyük. Zaten Sadık Uygun Yayınlarının matematiği çok zor. Genelde zordur yani bunu söyleyeyim sana.
Evet ya çok zordu hocam.
Sosyal tamam eyvallah buna sıkıntı yok. Fen düşük ama fen için fizik, kimya, biyoloji için daha yeni yeni bir başlangıç yaptık. Bu da artacaktır, devam edecektir zaten. Burada bizim meselemiz aslında Türkçeydi. Türkçeyi halledersek diğerleri doğal seyrinde artmaya devam edecek. Ama problemle Türkçe'de şöyle bir durumumuz vardı. Hani Türkçenin konu eksiğimiz pek olmamasına rağmen 30 netin aşağısındaydık. Bu biraz canımızı sıkıyordu. Bu en son denemede bunu hallettik gibi.
Hı hı.
Peki bana şunu söyle. Yani ne oldu da Sadık Uygun Yayınlarında Türkçeden 33 net bıraktın?
Ben de anlamadım aslında. Ben yine her zamanki gibi çözdüm.
O en son bir taktik vermiştim sana. Onu uygulamış mıydın?
Evet.
Sosyalle başladım bu sefer. Ondan sonra Türkçe'ye geçmedim. Yok, ne yaptım? Bir dakika.
Ya ne yaptıysan bu önemli işte bu.
Matematik zordu. Ben normalde matematik çözmem gerekiyordu sizin dediğinize göre. Matematikte hiç çözemedim neredeyse. Böyle üst üste tıkandım.
Evet.
Geçtikçe böyle daha da çözemedim. Öyle olunca moralim bozuluyor gibi oldu. Ben de işte fene geçtim. Ondan sonra Türkçe'ye geçtim. Böyle karışık takıldım birazcık.
Tamam, şimdi sen bugün bana şunu yapacaksın. Bugün bu denemede hangi strateji uyguladıysan mutlaka A4 kağıdına yazıp bana göndermeni istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Unutmadan bunu bugün kesinlikle yazıp bana gönderiyorsun. Bak bu benim için önemli. Tamam.
Tamam. Tamam.
Şimdi haftalık plan alanına gelelim. Kurs devam ediyor da zaten değil mi?
Gelelim. Evet.
Herhangi bir sıkıntı var mı kursta?
Yok.
Tamam, güzel. Sabahları yine programımız belli. Problem çözüyoruz, paragraf çözüyoruz.
Hı.
Bunu aksatıyor musun?
Yani aksatmamaya çalışıyorum.
Çalışmıyorum değil, aksatmayacaksın.
Tamam.
Tamam mı? Bu bizim için çok çok önemli. Sen zaten bu aşamadan sonra geliştirmeye başlayacaksın problem ve paragrafı. Senin için en kritik iki şeydir. Her şeyi aksatsan bile onu asla aksatmayacaksın. Bu bizim için aşırı derecede önemli. Sabah programımız o şekilde zaten devam ediyor. Şimdi bir pazartesi günü genel tekrar yapmışız. Genel tekrar yapmamızın temel nedeni neydi?
İşte hafta sonundan hemen sonra olduğu için.
Aynen öyle. Çünkü senin cumartesi pazar günü kursun var. Kurstan sonraki günde senin genel tekrar yapman lazım. Kursun akşamı yapmıyoruz çünkü çok fazla yorulduğunu biliyorum. Onun için ondan sonra güne aktardık genel tekrarını o zaman yapıyorsun. Genel tekrarını işliyorsun değil mi Beyza?
Evet.
Tamam. En son konu olarak neyde kalmış pazartesi? Basamak. Ne durumda basamaklar?
Yani hocam normalde bugün işleyecektik işte TYT matematiği. İşlemedik. Sınav olduğu için iptal oldu. İşte size dersi işte tek takviye edeceğiz gibi bir şey dediler.
Evet. Evet.
Daha bu hafta hiç TYT matematik işlemedik.
Basamak duruyor o zaman.
Evet, basamak duruyor.
Yazım kuralları,
Biyoloji de duruyor. Türkçe de duruyor, evet.
canlıların temel bileşenleri,
O da duruyor, evet. Fizik işledik.
basınç,
Basıncın işte sıvı basıncına geçtik. Onu hala devam.
o da devam ediyor.
Aynı konu.
Bu hafta branş denemesi çözdün mü Türkçeden?
Çözmedim
Aha. Aha da olmadı.
maalesef.
Vallahi ne oldu ya? Hayırdır? Niye çözmedin?
Ben de şaşırdım hocam. İlla çözüyordum her hafta. Ne olduysa bilmiyorum. Bu hafta hayır.
Kesinlikle çözeceksin.
Hocam bu hafta ne yaptım biliyor musunuz? Bakın hatta soru takibe gelin, orada Türkçe'ye bakarsanız şok olacaksınız.
Bir bakalım. Evet.
Türkçe o kadar çok çözdüm ki Türkçe. Yani branş denemesi o yüzden çözmedim.
Türkçe
Biraz konu konu gittim dediğiniz gibi.
güzel. 200'e yakın Türkçe çözmüşsün. Tamam. Ama branş denemesini de ihmal etmeyelim. O çünkü farklıdır diğerlerinden.
Evet. Tamam.
Üslü ifadeler zaten buna da o zaman çalışmadınız.
Evet, üçlü ifadeleri siz vermiştiniz. Bunu ekstra veriyorum diye.
Ekstra peki çalıştın mı?
Evet. Çalıştım. Evet, bitti.
Tamam, güzel. Üslü ifadelerin yerine yeni bir konu ekleyelim.
Nerede şurada? Evet.
Çarpanlar ve katlar ekleyin hocam. Eğer bir sırası yoksa yani.
Tamam. Tamam.
Onu çözmeyi çok istiyorum.
Hemen. Çarpanlar ve katlar. Nerede bu?
TYT, matematik.
Göremiyorum listeden ben ya. Heh, tamam. Çarpanları ayırma. Şunu ödev olarak veriyorum. Kafa dengiden de çözelim bunu.
3, 4, 5 de olur. 3, 4, 5'im duruyormuş okulda.
3, 4, 5'i verdim zaten. Bir de kafa dengi verdim.
Tamam. Tamam, olur.
Hemen şuraya çarpanları ayırma yazalım. Karışımlar ne durumda?
Devam ediyor. Karışımların ayrıştırılması olacak daha. Daha devam yani ona.
Evet. Tamam, normal zaten bunlar. Fonksiyonlar.
Fonksiyonların sadece grafiklerini yaptık. Bitirmek üzereyiz grafiklerini. Sonra polinomlara geçecekmişiz ama daha bitmedi hala.
Bu da fonksiyonlar bu hafta anca biter zaten.
Evet.
Dinamik.
Dinamik de devam ediyor.
Tamam. Fen branş denemesi çözdün mü?
Çözmedim.
Ayıp sana ya. Vallahi ayıp sana ya. Dik üçgen.
Bitti. Mi? Hayır, bir dakika. Dik üçgen değil. Açı kenar falan. Ha, ben onu diyecektim hocam size. Hani acilden bana şeyi vermiştiniz ya, açı kenar.
Evet.
Üçgende açı.
Evet.
İşte acil yayınlarında da şey yapıyor. Üçgende açılar bitiyor. Ondan sonra dik üçgene falan geçiyor. Yani özel üçgenlere geçiyor.
Evet.
Onu söyleyeyim. Bir de neydi? Dik üçgen. Dik üçgeni daha işlemedik okulda. Ben de o yüzden çözmedim. Su paradan vermiştiniz zaten.
Tamam. Kimyasal türde hesaplamalar.
Daha Daha onu da görmedik. Bu hafta kimya olmadı yine.
Bu hafta peki ne işlediniz ya?
Bu hafta ne işledik? Bakayım hemen. İşte dinamiğe giriş yaptık. Kimya 1, karışımların devamı oldu. Fizik 1, neyse basınç işledik.
Evet.
Bir de matematik fonksiyon işledik. Fonksiyondan ilerledik.
Anladım.
İşte biyoloji vardı, tyt matematik vardı, Türkçe vardı. Bunlar kalmış oldular.
Anladım. Tamam. Bir ödevlere bakalım şimdi.
Kimya 2'de koymamışlar bu hafta.
Ders ders ilerleyelim. TYT matematikten bir başlayalım. TYT matematiğini incelediğimiz zaman zaten çarpanlara ayırmayı verdim. Burada ödev olarak, ekstra ödev olarak. Bir de bilgi sarmalında sen bölme bölünebilme çözebiliyor musun? Gerçi onlara geleceksiniz zaten ya. Hocanız anlatacak. Anlatınca çözelim biz bunları.
Tamam.
AYT'den zaten fonksiyonlar devam ediyor. Onun için ekstradan bir şey vermiyorum. Ekstradan bir ödev vermiyorum.
AYT karekökü çözeyim mi hocam?
Karekök.
Fonksiyonlarını.
Bakalım. Fonksiyonlar mı?
Aha, evet.
Tamam, biterse çöz.
Tamam.
Ödevini verdim.
Aa, bir de şu onu soracaktım. Beni görüyor musunuz şu an?
Evet, görüyorum.
Tamam, şöyle bir kitabım var. Apotemi'nin fonksiyonları var.
Tamam ama o şu anda zor senin için ya. Onu biraz daha geçsin sonra geçelim onlara apotemiye.
Tamam.
Yani sen hiç baktın mı, inceledin mi onu?
Yani geçen sene çözüyordum ben bunu. Ama yarım kalmıştı yani.
Tamam. O zaman devam edelim onu. Apotemiyi de vereyim.
Tamam.
Yani zorlanmıyorsan eyvallah.
Apotemi de ekledim, tamam mı?
Tamam.
Geo'ya bakalım. Burada zaten ödev vermiş. Dik üçgenlerden Supara yayınlarından ödev vermişiz. Bir de ekstradan Supara'dan biraz daha ilerli, hatta Supara'dan değil de acil mattan biraz ilerleyelim. Şurayı da ödev veriyorum.
Tamam.
Eşlik benzerlik, tamam mı?
Tamam.
Çünkü bunları gördünüz. Kursta tam olarak doğrudan açılar bitti, üçgende açılar bitti, değil mi?
Yok görmedim.
Açıkenar bağlantıları bitti mi?
Evet bu kadar. Hayır açıkenar sonra işleyecek.
Tamam. Eşlik benzerlik.
Onu da işlemedik zaten. Sadece bu ikisi doğruda ve üçgende açılar bitti.
Tamam. O zaman yeter bu kadar ödev. Türkçe'ye bir gelelim. Türkçe yazım kuralları, bunu işlemediniz zaten. Ama ekstradan ödev vereceğim ben sana. Zarflar.
Hocam fiilimsi verir misiniz?
Fiilimsi mi vereyim?
Fiilimsi. Evet fiilimsi.
Tamam. Fiilimsi hem limitten hem de 3, 4, 5'ten.
Tamam.
Şuraya ödev verdik. Fiziğe gelelim. Fizikte ödevlerin duruyor zaten. Dinamik ödevi duruyor. Basınç ödevi duruyor. Bunlar bu hafta biter, biter büyük ihtimal.
Duruyor değil de hocam geldiğimiz yere kadar bitti. Daha bir sürü test olduğu için.
Aynen, yok biliyorum. Aynen biliyorum.
Tamam.
Bir de şu şekilde yapalım. Hani soru ödevim bu hafta az gibi duruyor. Bana TYT matematikten hocam ben bu konudan soru çözmek istiyorum dediğin soru var mı?
Var tabii ki. Ben bunlara baktım.
Güzel.
Diyecektim hatta size. Hemen bakıyorum. Aslında şeyde 3 4 5'in böyle bir alt şeyi olarak gelmiş. Tanım ve formül kullanabilme. Ondan sonra bir de görsel zeka, sayısal sözel mantık, örüntülü. Bunlarda ben birazcık zorlanıyordum. Bunlar olabilir.
Bunlar hangi konunun içerisine giriyor?
Ya bunlar işte yeni nesil tarzı birazcık daha. Belli bir konunun içinde değil de.
Tamam. O halde şu şekilde yapalım. Yani burada işaretleyemeyeceğiz ama çünkü konu listesinin içerisinde yok.
Evet.
Ekstradan sen kendi yanında bunu not tut.
Tamam.
Fizikten buna çalış.
Tamam. Matematik.
Tamam, bunu unutma, notunu tut.
Hı hı.
Kimyaya bir bakalım. Kimyada da zaten ödevlendirmesini yaptık geçen hafta. Kimyasal tepkime denklemleri, kimyasal hesaplamalar ve karışımlar. Bu ödevler durduğu için ekstradan bir ödev vermek istemiyorum ama AYT kimyadan alabilirsin.
Ben hocam hı. Ben birazcık kimyaya ağırlık vermek istiyorum birazcık.
Evet.
Eksiklerim var gibi hissediyorum kimyada.
Hangisinden ödev almak istersin ama yapabildikleri içerisinde.
Yapabildiklerim.
Evet.
Hmm.
Yani sallıyorum, sen gazları hiçbir şekilde görmediysen gazlarla ilgili ödev vermeyelim. Hangilerinden konu anlatımı aldıysan onlarla ilgili soru ödevi alalım.
Yani yine aynı bu konular.
Evet.
Ama 3 tane kaynaktan bitirebilirim. Ben onları yazmıştım da işte 3, 4, 5 para bir de Aydın Yayınları var bir de bende.
Supara.
TYT ama hepsi var içinde yani.
TYT Aydın Yayınları.
Evet.
Yazmamışsın bunu.
Evet niye yazmamışım ki bilmiyorum.
Tamam, ben yazdım.
Tamam.
Aydın Yayınlarına şimdi geçmeyelim ama biraz ağırdır.
Supara ve 3, 4, 5'ten yani çözebiliyor musun?
Ben ondan da çözüyordum hocam.
Zorlanmıyor muydun?
Biraz zorlanıyorum da her sorusunda değil de işte 70, %70.
Bir şuradaki ödevleri bir bitirelim. Bu hafta çünkü bunlar yeter zaten.
Tamam.
Diyelim ki bu konuları bitirdiğin zaman bu ödevler anca anca yetiştirirsin.
Evet. Hı
Gelecek hafta olmadı ekstradan ödev veririz.
hı.
Biyolojiye bir bakalım. Biyolojiden zaten senin o Supara kitabına göre bunu dizayn etmiştik. Hücrenin yapısı. Buna geçtiniz mi?
Hücrenin yapısı. Hayır geçmedik.
Neredesiniz biyolojiden şu anda?
Şimdi en son geçen hafta görmüştük. İşte nükleik asitleri göreceğiz. DNA, RNA falan onlar. Enzimleri göreceğiz. Daha birazcık var sanırım.
Tamam.
Temel bileşenlerin içinde o da gibi.
Tamam. O zaman peki biyolojiden hani yapabildiğin için soruyorum. TYT ya da AYT konularından hocam ben bununla ilgili soru çözerim ekstradan çözebilirim dediğin yer var mı?
Hmm,
Mesela sindirim sistemlerini ben biliyorum demişsin. Bitirilen konular içerisine eklemişsin onu.
Sinir sistemi. Olabilir.
Sinir sistemleri çözebilir misin?
Çözerim de. Orada o da biyoloji öğretmeniymiş yani. O şey demişti. Dolaşımla başlayın böyle bir sıra vermişti. Sistemler o sıraya göre öğrenilmeli diye.
Evet.
Çünkü onun altında var. O işte onun içinde var falan. O yüzden dolaşıma da çalışabilirim belki.
O zaman dolaşım peki konuya hakim misin?
Az buçuk hakimim bir tekrarla yeter gibi düşünüyorum.
Tamam o zaman dolaşım bir bulalım. Nerede dolaşım? Dolaşım ve bağışıklık sistemi değil mi?
Evet.
Ama buna çalıştıktan sonra sorusunu çöz. Tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Bu önemli bizim için. Supara'dan verdim.
Tamam.
Başka da dersimiz kalmadı. Zaten tarih ve coğrafyaya geçmiyoruz. Haftalık plan bu şekilde. Alıştın yavaş yavaş programa. Netleri bu süreçten sonra artık iyice artmaya başlar.
Evet. Allah'ım inşallah ne olur.
Ya, Türkçe bizim için ciddi bir sıkıntıydı.
Artsın artık.
Türkçeyi halledersen diğerleri gerçekten hallolur.
Hı hı.
Var mı söylemek istediğin?
Şey sormak istiyorum hocam. Ben şimdi birazcık saçma sapan bir şey yaptım yani. Şu 3 hafta önce kurs başladığında ben bütün her şeyi buna yazıyordum bu deftere.
Evet.
Her şeyi böyle sırayla işte ders biyoloji mi işte yazıyorum. Sonra fiziğe mi geçti bir sonraki sayfaya öyle öyle.
Evet.
3 hafta ben buna yazdım. Ondan sonra işte bir hoca şey demişti, demiştim zaten size de ayrı bir defteriniz olsun demişti.
Evet.
Sonra ben gittim defter aldım.
Güzel.
Sonra onlara geçirmeye çalıştım işte zorlandığım dersler hem tekrar olsun amaçlı.
Evet.
Ama o çok fazla vaktimi aldı. Yani bilmiyorum geçirmesem mi acaba? Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya şu şekilde bu düzene pek takılma aslında.
Ne yapsam?
Bizde bazen düzen takıntısı oluyor. Bu olmayana kadar olmaz şeklinde. Zaten o defterde almış olduğun notlar duruyor. Yeni defterlerine ondan sonra alacağın notları yazarsın. Baştan da kontrol ediyorsan o defteri de ekstradan bakarsın yani. İlla ki o notların hepsini tek baştan sıfırdan geçir bilmem ne yap falan yapmana gerek yok.
Tamam.
Böyle çok da fazla kuralcı ve düzenci olmanın anlamı yok, alemi yok. Yorma kendini boş boşuna. Zaten o defterde duruyor. Ekstradan baştan çalışmak istersen o defteri aç. Başına bak zaten. Bundan sonra yapacaklarını yeni deftere geçirirsin. Hiç problem değil.
Tamam.
Bu arada Beyza görüşmeyi kayıt altına aldım senden habersiz. Ama sen gözükmüyorsun merak etme. <laughs>
Bir şey demiş miydim acaba diye.
<laughs>
Ay.
Arkadaşlarına tavsiyen var mı? O halde arkadaşlarına mükemmel tavsiyelerinden <laughs> ya ne kadar rekabetçisin ya. Biraz tüyo ver adamlara ya.
Ne diyeyim bilmiyorum.
Kimse kazanmasın. <laughs> Kimse çalışmasın.
Çok çalışın diyeyim, ne diyeyim öyle.
<laughs>
Ay.
Tamam o halde. Yayınlamamıza izin veriyor musun bu arada?
Abi bilmiyorum ki bir şey dedim mi hiç hatırlamıyorum.
Yok, hiçbir şey demedin. 10 numara konuştun.
<laughs> Tamam o zaman.
Tamam.
Utandım şu an.
Ne olacak ya? Haberleşiriz o halde.
Alışkın değilim hocam, ne yapayım?
Ya o normal. Normal. Haberleşiriz, tamam mı?
Evet.
Hadi kendine çok iyi bak.
Görüşürüz.
Sağ olun, görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet, Beyza ile programımız bu şekildeydi. Umarım bu program oluşturma yöntemleri de size faydalı olmuştur. Dediğim gibi online öğrenci koçluğu yaptığım öğrencilerin programlarını size gösteriyorum ve yayınlıyorum ki siz de bunları görün. Nasıl yapılıyor? 12. sınıf sayısal öğrencisi nasıl bir program oluşturur? Kursa giden öğrenciler nasıl program oluşturuluyor? Biliyorum birçok öğrenci, hatta çok fazla öğrenci maddi durumdan dolayı online öğrenci koçluğu alamıyor. İşte ben de dedim ki tamam eyvallah, yani tüm öğrencilere ücretsiz yapma şansımız sıfır ihtimal. Sıfır ihtimal. Ya düşünsenize 1000 kişi bile alsın, bu iş kilitlenir zaten. Kaldı ki ben en fazla zaten 20 öğrenci alabiliyorum. 21. öğrenci olmuyor yani. Yeteri maddi imkanlara sahip olmayan öğrenciler bundan nasıl faydalanabilirdi düşündüm ve dedim ki kardeşim bunlarla yapmış olduğum programın aynısını öğrencilere göstereyim. Bu şekilde yardımcı olmaya çalışayım. Belki onlar da bu programa benzer programlar oluşturabilirler diye. Bu seri altın serisi. Bu seri gerçekten de efsane. Çünkü bu iyiliği emin olun hiç kimse yapmaz. Çünkü öğrenci koçluğu mesleki sırlarını ben sizler için paylaşıyorum. Daha önce söylemiş olduğum gibi rızkımdan şüphe duymuyorum. Yeter ki siz bunlardan faydalanın. Yeter ki çok daha fazla öğrenci kitlesine ulaşıp onlara yardımımız dokunsun. O halde can, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgi ve selamette kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.